Merhaba can arkadaşlar. Güzel günler dileklerimle bugün gene sizinle. Bugün kırmızı ginseng faydaları nelerdir ve kırmızı ginsengin yan etkileri nelerdir konusunda biraz konuşmak istiyorum. Son zamanları kırmızı ginseng ilaç endüstrisinde çok bol kullanılan, doğal ürünlerde ballı karışımlar olsun, yapıştırıcı bantlar olsun, çoksunun içinde kırmızı ginseng kullanmaya başladılar. Ginseng bitkisinin ana vatanı Çin ve Kore olmaktadır. Doğu Asya dağlarında yetişen bir bitki, çok yıllık bir bitki olup etki köke sahip yavaş büyüyen bir bitkidir. Ginseng bitkisinin pek çok yararı bulunmakta. Peki kırmızı ginseng faydaları nelerdir? Kırmızı ginsengin yan etkileri nelerdir? Sizlere kırmızı ginseng bitkisinin yararlarını ve yan etkilerini detaylıca derledim. Ginseng bitkisi taze ginseng, beyaz ginseng ve kırmızı ginseng olmak üzere 3 farklı çeşitte bulunmaktadır. Şu anda bildiklerimiz. Ama onun daha farklı bilinmeyen pek çok türleri de bulunmakta. Beyaz ginseng en fazla 4 yılda hasat edilirken kırmızı ginseng 6 veya daha fazla yıl sonra hasat edilmektedir. Çin, Japonya ve Uzak Doğu ülkelerinde tedavi amaçlı kullanılan kırmızı ginseng bitkisinin tüm dünyaya ihracatı yapılmaktadır. Şifa kaynağı olarak bilinen kırmızı ginseng bitkisinin faydaları bunlar. Kırmızı ginseng bitkisinin güçlü antioksidan özelliği bulundu. Bu sayede bağışıklık sistemini güçlendirmektedir. Kırmızı ginseng adaptojen bir bitki türü sayıldığı için vücuda dengeleyici bir etki yaratıyor. Bu nedenle vücudu sinir ve stresten koruyor. Vücutta beyin fonksiyonlarının daha sağlıklı bir şekilde çalışmasını sağlar. Kırmızı ginseng bitkisi vitamin deposudur. Bu nedenle daha enerjik ve zinde olunması sağlar. Kötü kolesterol üzerinde dengeleyici etkisi bulunur. Kalp ve damar hastalıklarına yakalanma riskini azaltır. Kansere yakalanma riskini azaltır. Yan etkileri neler acaba? Uzun yıllardır Uzak Doğu ülkelerinde sağlıkla kullanılan kırmızı ginseng bitkisinin pek çok yönden faydası bulunmaktadır. Sağlık açısından çok yararlı olan bu bitki birçok hastalığı da engeller. Fakat birçok faydası olduğu kadar da bazı yan etkileri de görülmektedir. Kırmızı ginseng bitkisinin yan etkileri şunlardır.
Abartılı dozda kullanıldığı zaman, aşırı kullanıldığı zaman kırmızı ginseng bitkisi uyku problemlerine yol açabiliyor. Gerektiğinden fazla tüketildiği zaman sindirim sistemlerinde bazı problemler oluşabilir. Sinirlilik durumları yaşanabilir. Çok fazla tüketilir ise ağız kuruluğu gibi sorunlar oluşabilir. Baş dönmesi ve ağrısı gibi problemler görünebilir. Görmede bulanıklık veya buğulu görme gibi göz problemleri oluşabilir. Fazla tüketimde burun kanamaları oluşabilir. Kırmızı ginseng farklı ürünler piyasada çok. Kırmızı ginsengin çayı nasıl demlenir onu size söyleyeyim. Kırmızı ginseng çayını kökleri ince haline doğranır ve ya da rendelenir. 500 mililitre su kaynatılarak bir yemek kaşığı rendelenmiş kırmızı ginseng içine atılır, kapanır. 6 ve 5 dakika demlenmesi bekledikten sonra süzülerek içilebilir. Fakat suyun çok sıcak olmamasına dikkat edilmesi gerekmektedir. Suyun sıcak olması kırmızı ginsengin faydalarını azaltacaktır. Biraz soğuktan sonra istenirse bal ile karıştırarak ılık bir şekilde içilebilir. Size sağlıklı güzel günler dileklerimle. Hoşça kalın.